Dates you eat in summer will scratch your ass in the winter. Yani yazın yediğin hurmalar kışın kıçını tırmalar. Kısacası her şeyin bir yeri ve vakti vardır. Tıpkı emlak yatırımında da olduğu gibi. Gelin hep beraber Amerika'daki emlak piyasasını önümüzdeki iki üç sene içerisinde neler bekliyor hep beraber bir göz atalım. Bundan iki yıl kadar önce size annemin evinden bir video çekip o zamanlar çok sık duyduğumuz Amerika'daki emlak krizi, ev fiyatları çökecek, emlak piyasası yerle bir olacak gibi herkesin ağzından düşmeyen, sıkça duyduğumuz şeylere bir cevap vermek için bu videoyu çekmiştim. Ve iki sene kadar önce yaptığım tahminlerin hemen hemen hepsi tuttu. Burada aslında önemli olan detaylara dikkatlice bakabilmek. Gelin bu sefer de bazı detaylara ve bazı verilere hep beraber göz atalım ve bunlar karşılığında siz de yorumlarda bana Amerika'daki ev fiyatlarının neler olabileceğini tahminlerinizi yorumlarda dediğim gibi yazın. Öncelikle bazı negatif olan gelişmelere göz atalım. Ondan sonra da benim tahminlerimi, daha pozitif olan tahminlerimin sebeplerine tek tek bakalım. Şimdi öncelikle bir sene öncesine göre mortgage yani ev kredi başvurularında yüzde yirmi yedi düşüş gözleniyor arkadaşlar ki bu gerçekten çok ciddi bir rakam. Bu sebepten dolayı artık alıcılar artık eskisi kadar hararetli ve, e, ateşli bir şekilde piyasada ev aramıyorlar. Bu da tabii ki de Amerika'daki ev fiyatlarında, e, ister istemez bir yavaşlama, gerileme, e, olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz bu sayede. Aynı zamanda Fed yani Merkez Bankası, Amerikan Merkez Bankası faiz oranlarını tekrar biraz yükselterek şu anki ortalamayı yüzde yedi nokta kırk bire kadar çıkardı arkadaşlar. Ve bu da tabii ki de hafifsenecek bir şey değil. İnsanlar ev alırken faiz oranlarının büyük rol oynadığını kesinlikle unutmayalım. Fakat bununla ilgili pozitif tarafı da biraz sonra sizlere pozitif tarafta söyleyeceğim. Sürekli pozitif taraf deyip duruyorum. Ee, aynı zamanda geçen haftadan beri kredi başvurularında da yüzde iki nokta düşüş olduğu gözlemlendi. yüzde iki nokta dokuz kulağa çok büyükmüş gibi gelmeyebilir fakat kesinlikle hafifsenecek bir rakam değil. Özellikle sadece bir hafta içerisinde gerçekleşmiş bir durumsa kesinlikle hafiflenecek bir şey değil. Bunu da unutmayalım. Bir diğer önemli nokta da bir evin piyasaya konduğunda ortalama olarak piyasada yirmi yedi gün kaldığı gözlemleniyor bir teklif gelmeden önce.
Bu rakam geçtiğimiz sene dört gündü arkadaşlar. Yani şu oluyor, bir örnek vermem gerekirse evinizi satmak istediğinizde piyasaya koyuyorsunuz ve dört gün içerisinde size bir ya da multiple offer dediğimiz birçok teklif gelebiliyordu. Fakat maalesef bu aralar bu rakam yirmi yedi güne, yani neredeyse bir aya kadar çıktı. Evinizi piyasaya koyuyorsunuz ve yaklaşık bir ay kadar bekliyorsunuz ki herhangi bir hareket olsun ve teklif gelsin. Bu da tabii ki de evlerin piyasada daha uzun kaldığı anlamına geliyor. Bunu söylemeye çalışıyorum. Bu da önemli bir faktör. Bir de sürekli söylenen Amerika'daki emlak piyasası, Amerika'da emlak piyasası ve benim de sürekli buna karşı söylediğim Amerika'nın neresi? Çünkü bazı bölgeler var ki yüzde yirmi yirmi beş düşüş gözlemlediğini çok net görebiliyoruz. E, fakat bazı bölgeler var ki yüzde üç ya da beş bile olsa artış, e, olduğunu görebiliyoruz. O yüzden hangi bölgeden bahsettiğimiz de gerçekten çok önemli. Çünkü bunun arkasında yatan birçok başka şey var. Şirketlerin o bölgeye doğru gitmesi ya da şirketlerin o bölgeden çıkması. Ki bu da tabii ki de, e, iş anlamına geliyor. İnsanlar iş neredeyse daha çok oraya gidiyorlar. Yaşam şartları nerede daha uygunsa tabii ki de orayı takip edip oralara gidiyorlar. Ve nüfus artışı ya da azalması nerede daha çok gözlemlenirse, özellikle sert bir şekilde, tabii ki de orada ev fiyatlarında artış veya azalma gözlemlenmesi de bir sürpriz olmamalı diye düşünüyorum. Eminim siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Gelelim bu az önce iki üç kere tekrar, <laughs> tekrar ettiğim pozitif durumlara. Nedir bu pozitif durumlar? Şimdi her şeyden önce faiz oranları, e, önümüzdeki, şimdi bunu söylemeden önce şunu söyleyeyim. E, mortgage şirketleri, bankalar, J P Morgan gibi finans sektöründe ağırlığı olan şirketlerin öngörüsü iki bin yirmi dört senesinde, yani önümüzdeki yıl faiz oranlarının yüzde beş nokta iki ile yüzde altı arasında olacağını öngörüyorlar. Ve iki bin yirmi beş senesinde de bu rakamın yüzde dört ile beş arasına çekileceğine, e, şiddetle inanıyorlar. Bu da tabii ki de ev fiyatlarının tekrardan artması anlamına geleceğini gösteriyor. iki bin yirmi altı için öngörüleri ise yüzde üç ve dört arası olur şeklinde hepsi bu ifadeyi kullanıyorlar. Gerçekten bu şekilde olursa, ki benim de düşüncem bu şekilde ya da buna çok yakın, tabii ki de ev fiyatlarını ciddi anlamda etkileyecektir. Piyasaya çok daha fazla ev girmezse. Şimdi bir başka önemli nokta da işsizlik seviyesi diyelim. Amerika'daki şu an işsizlik oranı yüzde üç nokta dört. Eğer bu noktada bir ciddi bir değişiklik yaşanmazsa, çünkü şunu da belirteyim, sağlıklı bir ekonomide beklenti işsizlik oranının yüzde üç ile beş arasında kalmasıdır. Bu rakamlarda olduğu sürece kimse panik olmaz. Yani demek istediğim yüzde şu an üç buçuklarda olan işsizlik oranında çok ciddi anlamda bir değişiklik yaşanmazsa önümüzdeki bir iki sene içerisinde ve insanlar mortgage'larını, kredilerini, kiralarını ödemekte zorlanmazsa ve hatta ödeyemezse, e, bu duruma gelmediğimiz sürece gerçekten emlak piyasasında tekrardan geçtiğimiz iki üç seneki gibi olmasa da yine bir yükseliş yaşanacağını gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Benim beklentim bu şekilde. Şimdi bununla ilgili bir iki, e, veri daha vermek istiyorum, bilgi daha vermek istiyorum sizlere. Equity'nin ne olduğunu sizlere daha önce söylemiştim. Equity nedir? Equity sizin sahip olduğunuz mülkün o anki değeri eksi sizin o mülke olan borcunuz. Yani evinizin değeri üç yüz bin dolardır. Sizin bankaya olan bu ev için borcunuz iki yüz bin dolardır. Sizin equity'niz yüz bin dolardır anlamına gelir bu. Türkçesini bilmediğim için bu şekilde açıkladım. Bilenler tekrar yorumda yazabilir. Özür diliyorum. Fakat equity budur arkadaşlar. Şimdi buradan nereye gireceğim? E, şu anki Amerika'daki ev sahiplerinin yüzde altmışına yakınının yüzde elli beş ve daha fazla equity'ye sahip olduğunu veriler gösteriyor. Yani ev sahiplerinin ciddi oranda büyük bir çoğunluğunun, e, evin değeri karşılığında olan borçlarının çok çok az olduğu ve bu sebepten dolayı tabii ki de satmak gibi bir, e, baskı hissetmemeleri ciddi bir faktör arkadaşlar. Bununla birlikte unutmayalım, geçtiğimiz iki sene faiz oranlarında ciddi anlamda bir rekor gördük. Tabii bunu minimum anlamda söylüyorum. Geçtiğimiz iki sene içerisinde yüzde üç, iki hatta bir nokta sekizlerden mortgage alan ve otuz yıl boyunca bunu bu oranda kilitleyen ve garantileyen, fixleyen kişiler var. Şimdi o kadar çok kişi bunu yaptı ve bundan fa-, bu fırsattan faydalandı ki daha önceden mortgage'ı olanlar da refinance dediğimiz tekrardan kredilendirme, yapılandırmaya başvurdu ve bu dönem içerisinde gidip yüzde ikiden iki buçuktan faiz oranını alıp otuz yıl boyunca fixledi.
Dolayısıyla şimdi satacağı evi, e, yani şu an yüzde iki buçuk faiz o ödediği o mortgage'lı evini satacak ve gidecek başka bir ev alacak ve aldığı evin faiz oranı minimum yüzde yedi nokta dört olacak ve tabii ki de bunu istemediği için ve satmak gibi bir zorunluluğu olmadığı için doğal olarak evini piyasaya koyup satmayacak. Az önce dediğim faktör de, yani evinde çok fazla equity olması artı dediğim gibi faiz oranını çok düşük, e, miktardan kilitlemiş olmasından dolayı evini piyasaya koymayacağı ve bu sebepten dolayı da emlak piyasasında ev bulma konusunda sıkıntı çektiğimizi artık herkes biliyor zaten. Dediğim gibi, e, satılık ev olmayınca piyasada istediğiniz kadar alıcılarda azalma görseniz de piyasada o kadar az ev var ki ve bunda bir artış şu an için beklenmediğinden dolayı da istediğimiz kadar ne yaparsak yapalım mecburen ev fiyatları belli bir seviyenin altına şu an inmesi kimse tarafından beklenmiyor. İlla ki biraz türbülans, biraz bir sallantı olacaktır önümüzdeki bir sene, fakat ondan sonrasını eğer büyük bir sürpriz olmadığı sürece ben çok daha rahat ve net görüyorum. Bazı insanların düşündüğü de, e, şimdi ev fiyatlarının düşmesini bekliyorlar ki gidip, e, daha uygun bir şekilde ev, e, alabilmek için. Fakat aslında burada yapılan bir yanlış var. Evin fiyatının daha da yükselme ihtimalini kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Bu bir. Fakat, e, faiz oranları zaten yüksek ve düşme ihtimali çok daha yüksek. Yani demeye çalıştığım şey şu. Ev fiyatlarının bir umutla düşmesini beklemek yerine düşeceğini bildiğimiz faiz oranlarını beklemek çok daha mantıklı ve şu an karşınıza çıkacak bir fırsatı değerlendirerek daha sonra düşecek olan faiz oranından faydalanmak ve refinance, yani yeniden kredilendirme, yapılandırma yapmak aslında çok daha mantıklı bir hamle olabilir. Özellikle karşınıza gerçekten istediğiniz, aradığınız gibi bir fırsat çıkarsa bunu kaçırmak yerine bu gibi bir hamle yapmak birçok kişi, sadece benim görüşüme göre değil, çok daha mantıklı bir hamle arkadaşlar. Umarım anlattıklarımı faydalı bulmuşsunuzdur. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Hepinize sağlık, mutluluk, huzur ve başarı dolu muhteşem bir hafta diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.